Fransa, 30 yıldır desteklediği Ermenistan'ı Azerbaycan'a karşı kullanması için yeni silahlar gönderirken, Türkiye Fransa'nın bu hamlesine karşı hava sahasını kapattı. Fransa tarafından Ermenistan'a 50 adet zırhlı personel taşıyıcı ve hava savunma sistemleri gönderileceği, ilk parti teslimatın ilerleyen günlerde başlayacağı kaydedildi. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, kalıcı vaatlerin ardından Fransa, Ermenistan'a ölümcül silahlar sağlamaya karar verdi. Ukrayna özel servisleri, 2022'nin ortalarından beri Ermenistan-Azerbaycan çatışma bölgesindeki durumu izliyor. Kiev, Batı'nın Ermenistan'a verdiği askeri teçhizatın Rusların eline geçmesinden ve onlar tarafından kullanılmasından korkuyor. Erivan ile Moskova arasında, ülkede iki Rus askeri üssünün bulunması da dahil olmak üzere yakın askeri işbirliği olasılığı çok yüksek denildi. Amerikan Küresel Güvenlik İnceleme Merkezi, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Ermeni yanlısı söyleminin bir hava savunma anlaşmasına yol açabileceğini belirterek, Fransa'nın Ermenistan'a Mistral hava savunma füze sistemleri sağlayacağı belirtildi. Fransa'nın bu adımına karşı Türkiye'de harekete geçerek, Azerbaycan'ı korumak amacıyla hava sahasını kapattı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Türkiye'nin Ermenistan'ın Fly One Ermenistan Havayolu şirketinin üçüncü ülkelere yaptığı uçuşlara hava sahasını kapattığı hatırlatıldı. Ermeni Hava Yolu'nun 8'den fazla ülkeye uçuş gerçekleştirdiği ifade edilen haberde, ilginçtir ki, kısa bir süre sonra Birleşik Arap Emirlikleri de Ermenistan Havayolu'nun uçuşlarını ülkesine kısıtladı. Dubai'nin havacılık servisi uçağın Al Maktum Havaalanı'na inmesine izin vermediği için Fly One Ermenistan geri dönerek İran'ın Şiraz Havaalanı'na zorunlu iniş yaptı. Oradan yolcularını Erivan'a geri götürmek zorunda kaldı denildi. Ermeni Hava Yolu Şirketi'nin başkanı Aram Ananyan'ın Ankara'nın kararının dayanağının olmadığını söylediği aktarılan haberde, yasağın ardından havayolunun uçakları fiilen bloke ediliyor ve şirket, Türkiye'nin kararını değiştireceğini umarak müşterilerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmenin yollarını arıyor. Görünen o ki, Ermenistan'ın söz konusu havayolu şirketinin uluslararası uçuşlardan tecrit edilmesi sadece Nemesis ve Türkiye'nin buna karşı önlemleri ve benzeri konularla ilgili değil. Burada başka sorular ortaya çıkıyor. Bu sorular nelerdir? Ermenistan'ın işbirliği yaptığı havayolları ile son 2 yıldaki işbirliği ve uçuş coğrafyalarının yönü, sorulara bir takım ipuçları veriyor. Öncelikle Ermenistan'ın Fly One Havayolu şirketinin 2021 yılında Moldova'nın Fly One Havayolu şirketinin bir yan kuruluşu olarak kurulduğunu belirtelim. 8 Avrupa ve Orta Doğu ülkesinden 14 farklı noktaya uçuşları bulunan havayolunun ana uçuş noktası Türk hava sahasıdır. Geçen yıl şirketin uçuşlarının çoğu Paris'e yönelikti ve son aylarda Fransa Ermenistan'a sadece yiyecek ve giyecek, ev eşyası değil, silah ve benzeri askeri amaçlarla ürün göndermek bir istisna değildir.
Çünkü Ermenistan'a gereken desteğin verileceği Cumhurbaşkanı Macron düzeyinde kabul edilmişti. Son günlerde Paris, Erivan'daki büyükelçiliğine bir askeri ataşe atama niyetinde olduğunu açıkça ilan etti ve askeri desteğini artırmakta ısrar ediyor. Yeni askeri ataşenin amacı, Ermenistan'a modern Fransız silahları sağlamak denildi. Diğer yandan Ermeni Türkolog Varuyan Gegamyan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Zengezur'u Azerbaycan'a verdiğini belirtti. Gegamyan, siz Erivan'da Türkiye'deki seçimleri izlerken Brüksel'de Ermenistan Başbakanı Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanıdı. Aliyev ile Paşinyan'ın görüşmesinin ardından AB Konseyi Başkanı Michel, Ermenistan için tatsız açıklamalarda bulundu. Liderler, 1991 Almatı Deklarasyonu'na ve sırasıyla Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne koşulsuz bağlılıklarını teyit ettiler. Sınırın nihai sınırlandırılması müzakere edilecektir. Karabağ'ın Ermeni makamları tarafından teslim edilmesiyle ilgili bundan daha net bir açıklama olamaz. İletişim açısından taraflar, bölgedeki ulaşım ve ekonomik ilişkiler odaklı görüşmelerde net ilerlemeler kaydetmiştir. Bu konuda özellikle Nahçıvan'ın restorasyonu ve içinden geçen demiryolu bağlantısı konusunda pozisyonlar birbirine çok yakın. Demiryolu hattının açılışı ve gerekli inşaat işleri ile belirli program üzerinde anlaşmak üzere ilgili gruplara atandılar. Ne denilebilir ki, açıklamanın paragraflarında kronolojik sıra tam olarak gözetilmiştir. Karabağ'ın teslim edilmesinden sonra sıra hemen Zengezur'a gelecek. Zengezur Koridoru programı uygulamasının geleceği her zamankinden daha net hale geldi dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 448. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Donetsk Oblast'ında sivil yerleşim alanlarına 2 S-300, 2 kalibre olmak üzere 31 füze saldırısı gerçekleştirdiği belirtildi. Rusya'nın çok namlulu roket atar sistemleriyle 57 saldırı, 96 bombardıman gerçekleştirdiği aktarılan açıklamada, Ukrayna hava savunma sistemlerinin füze saldırılarını durdurduğu kaydedildi. Rus ordusunun Liman, Bahmut, Avdiivka, Marinka yönlerinde saldırılarını sürdürdüğü, Ukrayna ordusunun saldırıları püskürttüğü ifade edildi. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusu bölgelerine 14 hava saldırısı yaptığı, Rus hava savunma sistemlerine de 4 saldırı gerçekleştirdiği belirtildi. Ukrayna birliklerinin 10 saldırı ve 6 keşif insansız hava aracını düşürdüğü kaydedildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun 200.590 askerini kaybettiği, 3771 tank ve 7365 zırhlı aracın imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 3166 topçu sistemi, 562 çok namlulu roket atar sistemi, 318 hava savunma sistemi, 308 uçak, 294 helikopter, 2748 insansız hava aracı, 982 setir füzesi, 6067 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.
Diğer yandan Ukrayna ordusunun Bahmut bölgesinde karşı saldırıya geçtiği, yaklaşık 30 kilometrekarelik bir alanı Rus ordusundan kurtardığı kaydedildi. Rus tarafı ise Ukrayna ordusuna verilen bir adet Patriot hava savunma sistemini yok ettiklerini açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Korotchenko da Ukrayna'nın kayıplarını açıkladı. Sözcü, Donetsk Oblast'ında Ukrayna ordusuna bağlı bir sabotaj ve keşif grubunun hedef alındığını, yapılan saldırıda Ukrayna ordusunun 135 askerini kaybettiği, 3 askeri araç, 2 MSTAB obüsü ve 1 kundağı motorlu topçu sisteminin yok edildiğini belirtti. Herson bölgesinde yapılan saldırıda ise 25 Ukrayna askerinin öldürüldüğü, bir kundağı motorlu topçu sistemi ve 5 askeri aracın imha edildiğini ifade eden sözcü, operasyonel taktik ve ordu havacılığının yanı sıra Rus kuvvetleri grubunun topçuları, gün boyunca Ukrayna ordusu bölgelerini hedef aldı. Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'nin avcı uçakları, Donetsk Oblast'ında Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Su-24 ve Su-25 uçaklarını düşürdü. Hava Savunma Kuvvetleri, 7 Storm Shadow uzun menzilli seyir füzesi, 3 Harm radar karşıtı füze ve 7 Hırs roket sistemini vurdu. Hava savunma sistemleri, 22 insansız hava aracını düşürdü. Özel askeri harekat sırasında toplamda 427 uçak, 233 helikopter, 4178 insansız hava aracı, 422 hava savunma füze sistemi, 9176 tank ve zırhlı araç, 1100 savaş aracı, 4828 topçu ve havan, 10.233 özel askeri araç imha edilmiştir dedi.